Hepinize selamlar sevgiler canlarım ciğerlerim, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ın yeni etkinliği az ama özü çok hızlı ve çok güçlü bir şekilde üçleyeceğiz arkadaşlar. Sizlerden tek ricam lütfen kanalıma destek olmayı unutmayın. Vallahi dün gece nöbetten geldim, hala uyumadım arkadaşlar. Çok ciddi emekler sarf ediyoruz. Hatta şu an annemin bile emeği var kameranın arkasında netlesin diye. Anneciğim sen de aramıza hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Hadi kolay gelsin.
<laughs> Annem bile acele ettiriyor şu anda beni. Evet, haklı olarak. Geliyorum hemen arkadaşlar. Öfke büyümü öncelikle elime alıyorum. Burada öfke büyümü patlattıktan sonra arkadaşlar hemen geldim, elektromu gönderdim. Oldukça sakinim. Hemen bir klon patlatıyorum bu bölgede. Elektrom güzelce kullanılansın. Şurada bir dondurma, şurada bir dondurma. Gayet güzel, gayet güzel. Şu elektroların biraz daha canlansın diye bir öfke daha patlattım abi ben bu bölgede. Oradaki kartal topu işte şampiyondur vesaire vesaire hızlı bir şekilde insin. Ve şu anda nispeten de istediğimizi başardık arkadaşlar. Ah, kartal topunun çok az bir canı kaldı. Bakalım elektro vuracak mı derken vuracak. Vakit kaybetmeye gerek yok abi. Orayla. Şuraya geldim, bir balon attım. Hemen ardından arkadaşlar bir ejderha gönderdim. Gayet güzel. Onlara fazla vakit kaybetmeye gerek yok. Şuradaki tuzakları aktif edelim hızlı bir şekilde. Şuradaki tuzakları da aktif ediyorum arkadaşlar. Ve canlarım benim. Yavaştan kraliçemi bir saniye. Şurada bir görünmezlik patlatacağım abi. Çünkü oradaki ejderhanın kartal topunu almasını istiyorum her şeyden önce arkadaşlar. Ve nispeten de şu anda istediğimiz olacak gibi görünüyor. Tamam, daha fazla vakit kaybedemem. Kraliçem nerede? Gel buraya. Şuradan şifacıları gönderdim hemen arkasına arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen bir Valkyrie gönderiyorum temizlik yapsın diye. Ardından canlarım duvar kırıcılarımı gönderdim bu bölgeden. Duvar güzel bir şekilde kırıldı. Ejderham da hala bu arada oradan temizliğe devam ediyor arkadaşlar. Kraliçem evet işte bu. İşte bu, aradığımız şey bu. Şuradan bir buz golemi. Buradan normal golem. Yeti, Pekka, efendime söyleyeyim madenciler, Valkyrie'ler. Şöyle barbar kral ve bunu gönderdikten sonra, yani koruyucumu gönderdikten sonra adı artık bu olduğunun yapacak bir şey yok. Şurada bir öfke patlatıyorum arkadaşlar. Ordumun hızlı bir şekilde içeri girmesini istiyorum çünkü. Şurada bir iyileştirme patlatıyorum. Hemen ardından arkadaşlar koruyucumun özelliğine basıyorum görmüş olduğunuz üzere. Şurada bir dondurma, şurada bir dondurma ve şurada bir dondurma patlattıktan sonra şurada bir iskelet büyüsü patlatacağım. Hemen ardından abi buraya geldim. Bir saniye kafam var işte. Barbar Kralımın özelliğine bastım arkadaşlar. Şuradan şampiyonumu oyuna dahil edebilirim. Bu arada tazımı gönderiyorum. Cadımı gönderiyorum. Binicimi, minyonumu, madencimi, bebek ejderimi. Buradan bütün orduyu spamlayın abi. Buradan ne kaldıysa elinizde spamlayın arkadaşlar. Maksat süreden yemeyin abi. Anlaştık mı?
Buradan hero boğanımı vesaire gönderiyorum. Şuradan çarpmayı, zehrimi, yarasamı, abi ne varsa ışınlatın. Işınlatın direktmen. Şu anda zaten arkadaşlar ordu gümbür gümbür geldi ve üçlüyü görmüş olduğunuz üzere çok rahat bir şekilde attık. Yani ne kaldıysa sağdan direktmen spamlayın gitsin arkadaşlar. Takır takır üçlersiniz. Bana inanın 23 saniye kala civarında üçledik. Siz elinizi pratikleştirdikten sonra ikinci, üçüncü saldırınızda çok daha rahat yapacağınıza eminim. Burada videomun sonuna geliyorum. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.